Ali ve Murat Kansas'taki küçük bir kasabaya doğru yola çıkarlar. Gazetede kasabada yeni bir inşaat alanında garip ölümler olduğu haberini okumuşlardır. Olaylardan biri orada çalışan bir adamın inşaat çukurunda bir anda kaybolması ve kısa süre sonra böcekler tarafından öldürülmesiyle ilgilidir. Ali bunun sıradan bir kaza olmadığını düşünür, Murat ise onun her zamanki sezgilerini ciddiye alarak olayı araştırmaya karar verir. Kasabaya geldiklerinde ölen adamın yakın bir arkadaşı olan Travis'le konuşurlar. Travis onlara inşaat alanında sürekli böceklerle ilgili tuhaf olaylar yaşandığını ve kendisinin de birkaç kez böcek saldırısına uğradığını anlatır. Ali, bir adamı böceklerin öldürmesi. Sence de çok garip değil mi Murat? Murat, öyle tabii. Belki de toprakta bir tür lanet falan vardır. Bu kadar böcek tesadüf olamaz. Travis, evet, ben de bu kadar böceğin normal olmadığını düşünüyorum. Ne zaman orada çalışsam bir şekilde saldırıya uğruyorum. Ali ve Murat yerel halkla konuşmaya devam ederler ve böceklerin neden bu kadar saldırganlaştığını anlamaya çalışırlar. Kasaba halkından bir kadın, yeni yapılan evlerden birinde böcek sayısının anormal derecede fazla olduğunu ve hatta birkaç kez evine tarantulaların bile girdiğini söyler. Ali ve Murat, kasabanın geçmişini araştırmak için yerel kütüphaneye giderler. Kütüphanede bu bölgenin eskiden yerli halkın kutsal toprakları olduğuna dair bilgilere ulaşırlar. Yerli halk bu toprakların ruhlarla dolu olduğuna ve rahatsız edilmemesi gerektiğine inanıyordu. Fakat zamanla bu topraklar yeni sahipler tarafından satın alınmış ve üzerine konut inşa edilmeye başlanmıştır. Ali burada bir lanetin söz konusu olduğunu anlar. Murat, demek yerli halk bu toprakları kutsal olarak kabul ediyormuş. Sanırım bu böceklerin neden bu kadar saldırgan olduğunu açıklıyor. Ali, evet kesinlikle. Bu toprakları rahatsız ettiler ve böcekler bir tür koruyucu görevi üstleniyor olabilir. Daha sonra Travis'in çalıştığı inşaat alanını ziyaret ederler. İnşaat alanında yıkılmış bazı mezar taşları bulurlar ve bunların çok eski olduğuna dair ipuçları keşfederler. Murat, bu mezarların yerli halka ait olduğundan şüphelenir. O gece kasabada başka bir evde daha bir böcek saldırısı olur. Travis'in ailesinin yeni taşındığı evde akşam yemeği sırasında her yerden böcekler çıkmaya başlar. Çığlıklar içinde kalan aile panikle evin etrafında koşar ve ne yapacaklarını bilemez. Ali ve Murat hemen yardıma koşarlar. Evin etrafındaki tüm açıklıkları kapatmaya çalışırlar. Böcekler eve doluşmaya devam eder ve evin her yerini karıncalar, arılar ve örümcekler kaplar. Evdeki herkes kendini güvene almaya çalışır. Ali, pencereleri ve kapıları kapatın. Herkes ortaya toplansın. Birbirinizden ayrılmayın. Murat, Bu böcekler bizi canlı canlı yemeye çalışıyorlar. Hadi Travis, tüm aileyi odanın ortasına topla. Travis, yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Ama bu böceklerin sonu yok gibi. Ne yapacağız? Gece boyunca Ali ve Murat böceklerin saldırılarına korunmaya çalışarak aileyi güvende tutarlar. Saatler geçtikçe böceklerin sayısı artar. Ancak sabahın ilk ışıklarıyla birlikte böcekler bir anda geri çekilmeye başlar. Güneş doğduğunda her şey sessizleşir ve böcekler kaybolur. Aile Ali ve Murat'a minnettar kalır. Murat, güneş doğduğu anda geri çekildiler. Bu lanetin etkisi sadece gece boyunca sürüyor olabilir. Ali, öyle görünüyor. Ama bu bölgedeki insanlar burada kalmaya devam ederlerse bu tekrar yaşanabilir. Kasaba halkına uzak durmaları gerektiğini söylememiz lazım. Ali ve Murat kasaba halkını uyararak onlara bu bölgede yaşamanın tehlikeli olabileceğini anlatırlar. Travis'in ailesi böceklerin neden bu kadar saldırgan olduğunu anlamış ve oradan uzaklaşmaya karar vermiştir. Ali ve Murat bu olaydan sonra yollarına devam ederken Ali bir kez daha babaları hakkında endişelenir. Murat her zamanki gibi Ali'ye güven vermeye çalışır ve ona babalarını bulacaklarını söyler. Bölüm, doğaüstü bir lanetin nasıl yerlilerin inançları ve doğa güçleriyle bağlantılı olabileceğini gösteren gerilim dolu bir hikayeyle sona erer. Ali ve Murat bu tehlikeli maceranın ardından bir sonraki görevlerine doğru yola çıkarlar.